Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda A B D vadelilerinin ekside olduğunu görüyoruz. Asya piyasaları ise e, hem Hong Kong hem de Çin'de e, güzel yükselişler var. Çin piyasası yüzde iki nokta üç e, yukarıda. E, bize göre döndüğümüzde Türk borsasının yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. E, enflasyon rallisi devam ediyor. Benim de en fazla ilgimi çeken konu bugünlerde enflasyon. Özellikle Aralık enflasyonu ne olacak? Ee, gerçekten e, tarihi sürpriz aylardan bir tanesinin e, gelmekte olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Ee, şimdi enflasyon hesaplamak e, tabii ki iki türlü metodu var. Örnekleme yapamıyorsanız e, zaman serilerini kullanarak tahmin etmeye çalışıyorsunuz ama bu tip dönemlerde o çok fazla iyi çalışan bir metodoloji değil. E, örnekleme yapmak her zaman e, özellikle sepet içinde ağırlığı olan e, çeşitli e, ürünleri, işte dört yüz yirmi tane ürün var, o, onlardan e, giderek daha bilimsel bir çalışma oluyor. Tabii bunun için daha geniş bir ekibe ihtiyacınız var düzenli yapılabilmesi için bunun, ama benim meraklı olduğum bir konu olduğu için bu enflasyon. Şimdi bu enflasyon arkadaşlar, yani bu ay benim hesaplarıma göre yüzde altı ile sekiz arasında bir rakam çıkacak herhalde. Yani bunun altındaki gerçekten düşük rakamların mümkün olmadığını düşünüyorum. Ee, kesinlikle. Yani bu kadar fazla iddialı hiçbir zaman bu kadar konuşmam. Ee, ama işte yüzde altıda çıkarsa altı nokta iki gibi baz senaryosu yüzde yirmi yedi nokta iki ile kapatmış olacağız seneyi. Ve böyle devam ederse de e, senenin ilk altı ayında açıkçası yüzde otuzun altına pek e, geldiğimiz bir dönem olmayacak. E, bana tabii ki haftaya Merkez Bankası'nın kararı var. Herkes soruyor. Ne olacak, ne bitecek? Artık çok fazla bir önemi de kalmadığı bir dönem açıkçası. Yani Merkez Bankası'nın yüz baz puan indirip indirmeyeceği. Yani geçen hafta Merkez Bankası şeyi vardı, toplantısı vardı. İşte bir yerli ekonomistler vesaire davet edildi. Ee, bir de E, işte daha sonra öğleden sonra yabancı ekonomistlere yapılmış. Ama bizim anladığımızla onların aldıkları arasında bir fark var e, imiş. Hani ben herhangi özelliği e, bize söylediği ya da yerli ekonomistlere yaptığı toplantıda çok net bir mesaj, farklı bir mesaj gördüğümü hatırlamıyorum. Yabancılar ise bu ayı pas geçeceğini düşündüğünü e, söylemişler. Yani zaten hani e, akıl mantık onu gösteriyor fazlasıyla. Hani daha fazla bir e, deneysel bir şey olup ol, e, yapmanın e, nasıl bir sonuç yap, e, elde edeceğini bilmediğiniz bir yerde kurun konusu, kur konusunda özellikle e, böyle bir daha fazla bir maceranın gereği var mı çok emin değilim e, açıkçası. E, işte dört yüz baz puan indirildi. E, şirketlere aldıkları kredi oranlarında iki buçuk ile iki yetmiş beş arasında bir e, avantaj sağladı. E, öbür taraftan da T L'nin değer kaybına baktığımızda e, çok ciddi. Yani burada da başka bir şey daha söylemek istiyorum. Her zaman yapılan bir hata. Doların T L'ye karşı değer kazanmasıyla T L'nin dolara karşı e, değer kaybetmesi arasında fark vardır. Yani insanlar yüzde seksen dört mesela sene başından beri dolar T L'ye karşı değer kazanmış. Ama T L'nin dolara karşı kazan e, farkı bundan çok daha farklı. Son hesabı yapmadım ama yüzde kırk dört kırk yedilerde bir şey olması lazım. Onu da her zaman akıllarda tutmakta fayda var. Şimdi enflasyon e, tabii özellikle üfe enflasyonu da son üç senedir yüzde yüzün e, üstüne çıktığı için şu geliyor. Acaba enflasyon muhasebesi uygulamasına gidilecek mi? Şimdi enflasyon muhasebesi uygulaması Türkiye'de bir iki bin dört iki bin beş yıllarında e, yapıldı ve sonra tek bırakıldı. E, ama e, dediğim gibi çoğunuzun yaşı fazla genç olduğu için bir tek Cemal hatırlar. E, enflasyon muhasebesi olmadan önce de maalesef şöyle kötü bir durum vardı. E, yabancılar e, hep bizden e, yani S P K'ya göre, e, muhasebe standartlarına göre sonuçlar açıklanırdı ama o sonuçların aslında e, çok bir manası olmazdı. Ve hep biz e, enflasyona göre düzeltilmiş, U F R S yirmi dokuza göre yapılmış, her şirketin yayınlamadığı e, finansalları beklerdik. Yabancılar da bunlara çok daha fazla ehemmiyet verirlerdi. Çünkü e, enflasyonun bilanço üzerindeki yaptığı hasarı da ve e, gerçek olmayan, özellikle parasal olmayan e, bilanço kalemlerindeki e, yaptığı hasarı da e, normal S P K e, ya göre hazırlanmış şeylerden çok net anlayamıyorsunuz. Ne marjlarda ne şeyde, hiçbir şeyde doğru düzgün karşılaştırılmış farklı şeyler çıkıyor. E, büyük bir ihtimalle e, bu yine benim okuduğum ve anladığım kadarıyla e, enflasyon muhasebesiyle ilgili karar da yine Cumhurbaşkanı'nın bir şeyi var. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki dönemde düşeceğini tahmin ettiğimiz için e, uygulanmasını pas geçeceklerdir diye tahmin e, ediyorum ama yani enflasyonun e, alım gücünü azaltması dışında da yine borsa şirketlerinin sonuçlarında e, net anlaşılır, temiz e, ve karşılaştırılabilir, anlaşılabilir bir şekilde e, analiz edilmesini e, bozan bir e, yönü var e, maalesef. E, şimdi diğer bir şeyde baktığımda e, şimdi ne diyoruz? Enflasyon yüzde otuzlara kadar çıkabilecek. E, faiz oranı yüzde on beş. Şimdi üç Aralık itibariyle baktığınızda kurun da etkisiyle toplam sistemdeki e, döviz mevduatının ağırlığı yüzde altmış dörde çıktı. Tüm zamanların en yükseği bu. Yani burada kur etkisi var. Daha fazla döviz mevduatının yani e, artmasından kaynaklanan bir şey değil ama bu e, çok normal ve e, sürdürülebilir bir durumda değil açıkçası. Bankalar açısından da zor bir durum. Dün de anlattım bunu. E, siz döviz kredisi vermiyorsunuz, T L kredisi veriyorsunuz. E, T L kredisi verirken bunu tekrar elinizdeki dövizleri swap'la T L'ye çevirip e, öyle veriyor olmanız lazım. E, gereksiz bir aksiyon. Yani burası Türkiye, paramız T L, T L ile alışveriş e, yapamaz hale e, geliyorsunuz. E, bu tabii e, garip, anlaşılmayan bir şey. Ama tabii ki e, bu oluşan garip dinamik içinde, yani düşük faizler, yüksek kurda doğru olan bir şey tek şey var. Yani paranızı hakikaten ben parasının bir lirasını bile T L olarak bankada tuttuğunu, neden tuttuğunu anlamam. Yani herhangi bir şey yok. Yani T L'si olanı cezalandıran bir dönemden geçiyoruz. Ee, bunun için de tabii ki alabilen için kredi almak en mantıklısı. Yani şahsi olarak almanızın e, dışında şirketlerin de bunu yaptığını görüyoruz. Yani toplamda baktığınızda hakikaten son çeyrekte bu özellikle faizlerin düşmesiyle birlikte kredilere e, karşı inanılmaz bir artış var. Yani toplam birinci çeyrekte kırk dokuz milyarlık T, kredi, T, Türk lirası kredi kullanılmış. İkinci çeyrekte elli dört, üçüncü çeyrekte yüz altı, dördüncü çeyrekte daha bir ay kala yüz seksen iki milyar. Yani kimse bir daha bu oranlarda bulamayacağını düşündüğü için böyle bir çılgınlık var. Yani iki buçuk puan indi diye değil. Ee, ve e, ucuza kredi alıp enflasyonun yüzde otuz olduğu bir ülkede aslında enflasyonla borcunuzu eritiyorsunuz. Yani iki sene sonra e, ödediğiniz enflasyon bazında bu e, faizlerinizin, taksitlerinin pek bir manası e, kalmıyor olacak. O yüzden T L'ye borçlanmak mantıklı e, ve şirketlerin ve alabilen şahısların e, tam gaz kredi aldıklarını görüyoruz. Yani kredilerin bu kadar büyümesi dediğim gibi dördüncü çeyrek karlarını inanılmaz iyi etkileyecek bankaların. Ama e, bu tabii bir narkoz durumu. Yani bu kadar fiyat artışlarının ve fiyat dengesinin bozulduğu yerlerde şu an bir şey oluyor ve bunun sonucunda bu fiyat artışları olduktan sonra bu fiyat artışları bir daha geriye gelmeyecek. Yani şu an neyin, ne alıyorsanız, nasıl görüyorsanız o fiyatları, o fiyatlarla devam edecek hayat. Ee, ondan dolayı da e, baktığınızda e, bunun etkileri tabii ki alım gücünün azalması. Yani herkes yüzde otuz zam bekliyor, asgari ücret dahil. E, sistemde yüzde otuz bir zam mı, e, maaş zammını kaldırır mı? Ondan çok emin değilim yani. Bunlar olurken e, ekonomide ben dediğim gibi ilk iki çeyrekte ciddi şekilde yavaşlama olması kaçınılmaz e, gözüküyor. E, diğer tarafta borsa tarafına baktığımız zaman hani çok fazla değişik söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Yani dövizle ihracat yapabilen şirketler e, hala daha iyi perform etmeye e, devam ediyor. E, bankalar e, daha geride. Özellikle Garanti Bankası'ndaki yabancı satmaya devam ediyor orada tam gaz. E, yerliler alıyorlar. Yerli fondan alması mantıklı zaten. Yani sonuçta daha fazla farklı bir alternatifiniz yoksa, T L hisse fonlarınıza para giriyorsa e, burada garanti alınabilecek mantıklı şeylerden bir tanesi. Hiçbir şey yapmasanız bir ay sonra en maksimum on iki yirmiden satacağınız e, bir basit matematik var orada. E, onun dışında da dördüncü çeyrek karları da iyi gelecek. Ama e, bir gün gel, gelecek ve o gün hangi gün olduğunu bilmiyorum ama herkes uyanıp Aa, evet ya bu bir şeyler yaşadık ve bunun bir etkisi var bu büyük resmede, makroekonomik resmede e, diye düşündüğümüz bir gün gelecek. Ama şu anda piyasada bir momentum var. O momentumu e, devam ettiği yere kadar e, takip etmekte fayda var. E, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.
Herkese günaydın. Piyasalara baktığımızda tarihi zirve seviyesini, rekor seviyelerini kırmaya devam ediyoruz endekste. iki bin on iki bin on seviyesi ilk direnç noktamız olacak bugün için. Onun üzerinde iki bin yirmi seviyesini takip ediyor olacağız.
Şu an için küresel piyasaların bazılarında satış baskısı var, bazılarında bir kar satışı var ama genel olarak rüzgar arkamızda devam ediyor. Pozitif hareketler devam ediyor. Gün içerisinde iki bin on arkasından iki bin yirmilere doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz bizim Borsa İstanbul endeksinde olası diye düşünüyoruz. Geri çekilmelerde iki binin altında bin dokuz yüz yetmiş beş seviyesi kritik. O bölgenin altına sarkarsak ancak bir kar satışı gelebilir diyebiliriz. Onun altında da bin dokuz yüz kırk var. O da beş günlük ortalamaya denk gelmekte. Yani yukarı yönlü hareketler şu an için hala devam ediyor. Bir geri çekilme ancak kalıcı bir kapanış satış baskısından sonra olur. Şu an için öyle bir durum gözükmüyor. Israrla pozitif hareketlerin devam ettiğini görüyoruz e, içeride. Dün yabancı takas analizi geldi. Burada yabancının aldığı en fazla hisse senetleri Şişe, Tüpraş, Türk Hava Yolları, İş Bankası, Petkim. En fazla sattıkları Garanti, Türk Traktör, Koç Holding, Global Yatırım Holding, Enka gibi hisseler. Ee, burada baktığımızda Kasım ayının, iki bin yirmi Kasım ayından bu yana yabancı e, nette en fazla alış yaptığı ayı yaşıyoruz. Yani geçen sene Kasım'da yapmıştık kabaca bir e, sekiz dokuz milyar civarında. Şimdi de nette altı nokta üç milyar bir e, alım yaptığını görmekteyiz. Burada bir ilgi var. Zaten bunu yabancı takasından da görebiliyoruz. Yani geçtiğimiz haftalarda bu yabancı takası artmasının sebebi, artmasından kastımız e, çok büyük değil tabii ama hani en azından e, kırk birlerden kırk birlere kadar inen yabancı takasının kırk dörtlere çıkmasının sebebi bu alışlardı diyebiliriz. Kısa vadede bizim iki tane önerimiz vardı. E, Tofaş önerimiz vardı. Bu önerimiz ilk hedeften kapandı. Daha sonra dün Türk Hava Yolları önerisi verdik. Bunu da ana hedeften kapattık. Dün çok pozitif bir hareket gördük Türk Hava Yolları'nda. Bu hareketin bugün de devam edeceğini düşünüyoruz. Tarihi zirve seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Rekorunu tazeledi. E, indikatörlerin hepsi hala uygun seviyelerde. E, biliyorsunuz ki bir de hani tarihi zirve rekor seviyesini kırmayan bir bu kalmıştı. E, Türk Hava Yolları ile beraber yükselişler devam edebilir. yirmi bir seviyesine doğru atakları görme ihtimalimiz çok çok yüksek. Tofaş tarafında da dün e, yükselişin ardından bir anda geri çekilmesinin sebebi bir kurumun satış baskısıydı. Bu eğer bugün gelmezse Tofaş'ta yeniden tarihi zirve seviyelerine doğru yükselişlerini sürdürecektir diye düşünüyoruz. Bunların dışında e, Sabancı Holding'in kapanışını çok beğendik teknik olarak. Bu tarafta e, olumlu bir kapanış gerçekleştirdi. Özellikle on dört otuz beşin üzerindeki kapanışlar çok pozitif olacaktı. Burada on beşlere doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz çok çok yüksek Sabancı Holding tarafında. Bunun da altını çizmiş olalım. Benim diyeceklerim bugün bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.